Andolsun, onların kıssalarında temiz akıl sahipleri için ibretler vardır. Bu Kur'an, düzüp uydurulacak bir söz değildir. Ancak kendinden öncekilerin doğrulayıcısı, her şeyin çeşitli biçimlerde açıklaması ve iman edecek bir topluluk için bir hidayet ve rahmettir. Yusuf Suresi 111. Ayet. Hazreti Yusuf'tu 12 kardeşin en akıllısı. Hazreti Yusuf'tu evlatların en hayırlısı. Hazreti Yusuf'tu Adem oğullarının en güzel yüzlüsü. Hazreti Yusuf'tu babası Hazreti Yakup'un en kıymetlisi. Ve öylesine güzeldi ki onun öyküsü, tıpkı onun yüzü, yüreği ve huyu gibiydi. Bir gece uykusundan huzurla uyandı Hazreti Yusuf. 11 yıldız, ay ve güneş secde etmekteydi ona rüyasında. Babası, oğlu Yusuf'un Yüce Allah'ın en sevgili kullarından olduğunu anlamıştı. Ve dedi ki, bunu sakın abilerine anlatma. Kıskanır, sana zarar verirler. Rüyayı anlatmasa da 11 kardeşi birden kıskanmaktaydı Hazreti Yusuf'u. Ve toplandılar, karar verdiler Hazreti Yusuf'u ortadan kaldırmaya. Gezip eğlenmeye, kıra gittiklerinde öldürmeye elleri varmayınca kör bir kuyuya kapattılar ve kurt kaptı Yusuf'u dediler Hazreti Yakup'a. Kör karanlıkta kaldı Hazreti Yusuf ama korkmadı. Yüreğinde yüce Allah'a olan inancı kovdu korkuları. Günler sonra kuyunun başında konaklayan bir kervan buldu kuyunun dibindeki Hazreti Yusuf'u. Artık bir köleydi Ademoğullarının en güzel huylusu. Mısır'da bir köle pazarında Maliye Nazırı Aziz'e satıldı Hazreti Yusuf. Zaman geçtikçe Hazreti Yusuf'un güzelliği karşısında Aziz'in karısı Züleyha'nın içine Hazreti Yusuf'tan murad almanın ateşi düştü. Ama Hazreti Yusuf doğruydu. Hazreti Yusuf dürüsttü. Kesin bir dille reddetti Züleyha'nın bütün çağrılarını.
Sonra Züleyha'nın iftirasıyla zindana atıldı Hazreti Yusuf. Ve dedi ki, Rabbim, zindan bunların beni kendisine çağırdıkları şeyden bana daha sevimlidir. Kurdukları düzeni benden uzaklaştırmazsan, onlara korkarım eğilim gösterir, cahillerden olurum. Böylece Rabbi duasını kabul etti ve onların hileli düzenlerini kendisinden uzaklaştırdı. Çünkü O işitendir, bilendir. Yüce Allah'ın Hazreti Yusuf'a bağışladığı rüya yorumlama yeteneği kısa zamanda hükümdarın da kulağına gitti. Huzuruna çağırdı Hazreti Yusuf'u ve gördüğü rüyayı anlattı. Hükümdarın rüyası kıtlığa işaretti. Hazreti Yusuf 7 yıl bolluk, 7 yılda kıtlık olacak. Ama hazırlanırsak kurtuluruz kıtlıktan dedi hükümdara. Hazreti Yusuf'un sözlerinden çok etkilenen hükümdar, madem gördün tüm bunları, o zaman ülkemi sen hazırla kıtlığa diyerek Maliye Bakanlığı'na getirdi onu. 7 yıl süren bolluk zamanında Hazreti Yusuf bütün ambarları doldurmuş, 7 yıl kıtlık zamanı geldiğinde de halka dağıtmaya başlamıştı. Hazreti Yusuf'un kardeşleri de paylarına düşeni almak için geldiler. Tanımıştı Hazreti Yusuf kardeşlerini ama sessiz kaldı. Bir dahaki sefere en küçük kardeşleri Bünyamin'i de getirmelerini söyleyerek yolladı onları geri. Bir vakit sonra tekrar geldiler Hazreti Yusuf'un yanına. Bu sefer yanlarında Bünyamin de vardı. Paylarına düşen erzağı almış gidiyorlardı ki Hazreti Yusuf hırsızlık yaptığını söyleyerek Bünyamin'i alıkoydu. Kendi gömleğini de kardeşleriyle babasına yolladı. Gömleği yüzüne süren Hazreti Yakup'un üzüntüden kör olan gözleri açıldı. Oğlum dedi, Yusuf'um dedi. Deli divane oldu sevincinden ve hep birlikte Hazreti Yusuf'un huzuruna vardılar. Hazreti Yusuf'un 11 kardeşi, anne ve babası yine hep birlikte secdeye durdular huzurda. Hazreti Yusuf hemen koşup babasını kaldırdı yerden ve babacığım, işte bu vaktiyle gördüğüm rüyanın çıkışıdır. Rabbim onu gerçekleştirdi. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra beni hapisten çıkaran, sizi çölden getiren Rabbim bana pek çok iyiliklerde bulundu. Doğrusu Rabbim dilediğine lütufkârdır. O şüphesiz bilendir, hakimdir. Yüce Allah'ın kendisine ve yanındaki müminlere selam ve birçok bereketler ihsan ettiği Yüce Nebi Hazreti Yusuf aleyhisselama bizden de sonsuz saygı ve selam olsun.